Zeynep, gel kızım buraya.
Geliyorum öğretmenim.
Sana ödev veriyorum. Yarına kadar bana dört tane cümle yazıp geliyorsun.
Peki öğretmenim. Baba, bana bir cümle söyler misin?
Git lan başımdan.
Git lan başımdan. Teşekkür ederim. Anne, bana bir cümle söyler misin?
Sana, sana.
E, sana sana. Teşekkür ederim. Abi, bana bir cümle söyler misin?
Tarzan, Tarzan.
Tarzan Tarzan. Teşekkür ederim. Abla, bana bir cümle söyler misin?
Gelemem şekerim, randevum var.
Gelemem şekerim, randevum var. Teşekkür ederim.
Evet Zeynep, oku bakalım cümlelerini.
Git lan başımdan.
Bana mı dedin?
Sana sana.
Sen kendini ne zannediyorsun?
Tarzan Tarzan.
Yürü müdürün odasına çabuk.
Gelemem şekerim, randevum var.